Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün resim yapacağız. Ama arkadaşlar resimde sadece pastel boya kullanacağız. Başka kalem ya da değişik şeyler kullanmayacağız arkadaşlar. Sadece ve sadece pastel boyayla olacak. İlk önce arkadaşlar şu iki rengi almak istiyorum. Bu turuncu arkadaşlar. Bu da sarı. Bunu şimdi bu tarafa koyayım arkadaşlar. Ama buradan gözükmüyor tabii. Şöyle mi dursun? Ama burada da <laughs> resim yapacağım. Bence böyle kalsın arkadaşlar. Görünmesine çok da gerek yok. Ya da şöyle mi yapsak? Azıcık görünsün. Şöyle görünsün arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ne yapsam? Arkadaşlar bu arada plansız video yapıyorum şu an. Yani ne çizeceğimi bilmiyorum ama bir şey çizmem gerekiyor. Çünkü yani yapmak istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. İlk önce şuraları şöyle boyayacağım. Güneş batıyor ya arkadaşlar, yani gece olduğunda batıyor güneş. O resmi çizeceğim arkadaşlar. Yapmaya çalışacağım. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Şöyle. Ben hep görüyorum arkadaşlar. Yani videolar falan izliyorum arkadaşlar videoları. Yani görüyorum ben de, yani ben neden çizmiyorum dedim kendi kendime. Sordum, sonra da çizmek istedim. Ama gerçekten aklımda yoktu. Yeni aklıma geldi. Hemen çizmek istedim. Gerçekten bu video plansızdı yani. Ne yapacağımı bilmiyordum arkadaşlar. Videoyu başlattıktan <laughs> sonra aklıma geldi. İnşallah güzel olur. Tabii arkadaşlar sarıyı da turuncunun üstüne boyayacağım. Böyle daha güzel görünsün diye. Bir de yani gerçekçi gibi durmasını istiyorum. Şu tarafları da boyayayım ben.
Ve arkadaşlar çok mutluyum. Gerçekten hepinizden çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Abonelerim yükselmeye başlamış arkadaşlar. Gerçekten size çok teşekkür ederim. Şu an konuşamıyorum. <laughs> Ama gerçekten arkadaşlar yani hiç yani beklemiyordum böyle şeyler. Aslında yani insanların yani sevmeyeceğini düşünmüştüm videolarımı ama sağ olsun sizler beğendiniz ama gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten arkadaşlar bildirim bana geliyor. Yani mesela şu kişi size abone oldu geliyor ama ara sıra gelmiyor arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar yani siz beni takip ederseniz, yani abone olursanız bana arkadaşlar, ben de hemen size abone oluyorum. Hatta birkaç kişiye abone oldum arkadaşlar. Bundan eminim ama bazılarının nedense galiba yani kanalları yok ya da bilmiyorum. Gelmiyor. Yani bildirim gelmiyor. Yoksa gelse arkadaşlar yemin ederim ben de sizi takip ederim. Yani abone olurum. Ama gelmiyor. Ara sıra böyle geliyor bildirimler. Şimdi devam devam. Biraz daha turuncuya boyayacağım. Sonra hemen sarıya geçeceğim arkadaşlar. Çok güzel olur inşallah. İnşallah çok güzel olur. Yani o kadar da güzel yapacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Yani çizeceğimi düşünmüyorum ama bilmiyorum. Belki olur, belki olmaz.
Ve arkadaşlar <laughs> arkadaşlar ucuna gele bakar mısınız? Gelebilir misiniz diyecektim. Tövbe estağfurullah. Bugün kafam yerinde değil, aklım yerinde değil. Ay, konuşamıyorum. Bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten konuşamıyorum. Çünkü çok gerçekten heyecanlandım yani abonelerimi gördüğümde. Bu kaç gündür arkadaşlar abonelerime bakmıyorum. Yani video falan yüklediğimde bakmıyorum. Ellerimle kapatıyorum. Bakmak istemiyorum. Sonra işte bugün bakmak istedim. Çok güzeldi gerçekten. Yükselmişti ve ben sizden çok teşekkür ederim. Sizi hepinizi çok seviyorum. Ha, bir de arkadaşlar ben bunu şey yapmayacağım yani sonuna kadar şuraları falan boyamayacağım. Çünkü arkadaşlar yani şey olur, çok yer kaplamasını istemiyorum. Küçük minnak bir şey olmasını istiyorum. Ama biraz daha aşağı boyayacağım. Sonra boyamayacağım yani. Sarıya da geçmedik yani. Çok acele etmem gerekiyor ama konuşuyorum burada. <laughs> Videonun çok uzun sürmesini istemiyorum arkadaşlar. Yani siz sıkılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sarıyla boyayacağım. Wow. Emin olun çok güzel olacak. Böyle devam. Gerçekten arkadaşlar resim yani çizmeyi çok seviyorum. Hele ki böyle boyalarla uğraşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle devam arkadaşlar. Aa, şuraya da ağaç çizecektim. Neyse, pastel boyanın üstünden çizerim ağacı arkadaşlar. Güzel görünsün diye ağaç da çizeceğim. Güzel bir ağaç çizmeyi düşünüyorum ama yani çok da basit olmasını istemiyorum.
Şimdi içini boyayacağız. Güneşimizin içini boyuyorum şu an arkadaşlar. Sonra yine turuncuyla güneşin içini boyayacağım. Turuncu nerede? Ha, bir de şöyle etrafını boyayacağım. Sarıya. Çok güzel oldu. Tamamdır. Şimdi siyah rengimiz nerede? Ha, buradaymış. Burada siyah bir şey, bir ağaç çizeceğim. Çok güzel de olmadı aslında arkadaşlar. Berbat oldu hatta ama neyse artık yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam. Bir tane daha çizelim. Tamamdır. Bence güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Şöyle şuralarından. Bir de şurada yapayım bir tane daha. Çok beğendim. Arkadaşlar aslında kötü değil. Gerçekten mükemmel oldu. Ben beğendim. Beğendim, beğendim. Çok güzel oldu. Lay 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 lay. Şarkı. Keşke şarkı açsaydım ama tabletimin şarjı yok. Keşke olsaymış. Ama yok yani, bitti. Ben de takmayı unutmuşum. Takmamışım. Olacağı buydu zaten. <laughs> Neyse, bir şey olmaz. Şarkısız da bence güzel oldu arkadaşlar video.
İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar ve bazı bana abone olmayan kişiler videolarımı izledikten sonra işte yorum yapıyorlar. Ay şöyle çok kötü olmuş, ay şöyle çok kötü olmuş falan filan. Bir de velet birisi demişti arkadaşlar. Hatta kanalıma girip videoyu izleyip altındaki yoruma da bakın arkadaşlar. Velet yazmış birisi ama tabii ki de cevabını verdim ve engelledim hemen. Yani muhatap olmak istemiyorum kimseyle arkadaşlar. Çünkü yani keyfimi bozmak istemiyorum. Şimdi bir tane kız mı çizsek? Hayır ya. Kız bunun şeyini bozar yani. Görüntüsünü bozar arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Bakın. Güneş burada arkadaşlar. Şu. Burada da ağaçlar var. Ama ortasını boş bırakmak istemiyorum açıkçası. Ne çizsem? Aa, sandalye çizeyim arkadaşlar. Sandalye çizeyim ve üstüne de çocuk mu çizsem? Şu an tam karar veremiyorum. Sandalye çizmiyorum arkadaşlar. Sadece bir tane çocuk çizmek istedim. Arkasını dönüp gidiyor. Neden üflüyorum ikide bir arkadaşlar? Çünkü pastel boyanın böyle pastel boya kalkıyor arkadaşlar. Toz gibi bir şey oluyor. Onun için.
Aslında bu çocuk görüntüyü bozdu ama bir şey olması gerekiyordu orada arkadaşlar. Eline de bir tane yaprak çizeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Biraz görüntüyü bozdu ama bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın. Öyle oldu. Güzel oldu bence. Çok beğendim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri hepinizi çok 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 öpüyorum ve sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.